Gaytancıoğlu.
Söyleyerek direkt parti grubumuzu hedef almıştır. 2 dakika söz istiyorum.
Söğüt siyasetten somut siyasete geçtiğinizi söyledi. Buyurun efendim. Bir saniye. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, biz Cumhuriyet Halk Partisiyiz. Bu ülkeyi kurarken kiminle yola çıktığımızı biliriz. Köylülerle yola çıktık ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk o köylülere milletin efendisi unvanını vermiştir. O efendi bugün çok zor durumdadır. Ve biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak her zaman efendinin yanında olduk. Her zaman efendiye yönelik politikaları burada her ortamda dile getirdik. Tüm seçim beyannamelerimizde tarıma yönelik somut politikalar vardır. Esas siz o somut politikaların farkına daha yeni vardınız. Bizden 7 Haziran seçimlerinde değil de 1 Kasım seçimlerinde kopyaladığınız yemdeki KDV'nin sıfırlanması olayını gerçekleştirdiniz. Yem fiyatları arttı. Bunu bile başaramadınız. Biz ne dedik? Tüm seçim vaatlerimizde vardır. Mazotu KDV ve ÖTV olmadan çiftçiye vereceğiz dedik. Geçen seçimlerde 1,5 lira olacağını söyledik. Siz daha yeni yarısı sizden yarısı bizden mantığıyla hareket ediyorsunuz. Ve bütçede yok. Yani 2017 bütçesinde bu vaatiniz gerçekleşmeyecek. Yani siz sadece konuşuyorsunuz ama biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak önerilerimizin kopyalanmasından gurur duyarız. Çünkü bizim önerilerimiz her zaman efendinin yanındadır. Biz ithalat yapmayalım. O dövizleri, bakın döviz 3 liradan 3,5 liraya doğru gidiyor. Yazık günah değil mi? Türkiye'de yetişen bütün hayvanları, Türkiye'de yetişen buğdayı, arpayı, ayçiçeğini, mısırı, soyayı hepsini yetiştirebiliriz. Niye bunlara biz döviz ediyoruz? Neden 8-9 milyar doları kendi çiftçimize vermek yerine Rus, İtalyan, Fransız onlara veriyoruz? Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak her zaman üreten köylünün yanındayız. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum.